Diyarbakır Büro Şefimiz Ekrem Demir Şırnak'ta. Hemen miting öncesi, toplantı öncesi Ekrem Demir'e bir bağlanalım. Oradaki durum nedir? Nasıl görünüyor? Ekrem Demir'den dinleyelim. Ekrem merhaba.
Merhabalar Halil Nebiler.
Şırnak'a valla 30 sene oldu gitmeyeli. 30 sene önce gitmiştim ama hayal meyal bile yok aklımda Şırnak. Bize Şırnak nasıl bir yer? Son 30 yıldır nasıl biliniyordu? Bugünkü hali nedir? Bir kısaca anlatırsan ondan sonra bugünkü eylemin önemini daha iyi kavrayabiliriz diye düşünüyorum Ekrem.
Evet, Dicle Nehri'nin kenarında Cizre'den dağa doğru tırmanmaya başlıyoruz ve dağın sonunda tepede Şırnak şehri var. Tabii geçmişte neler vardı, nasıldı şehir? Geçmişte daha geri kalmış bir şehirdi. Halihazırda gene ekonomik olarak durum aynı denebilir. Çünkü Şırnak'ta bir tane bile fabrika yok. Özellikle Hendek Savaşları'ndan sonra Şırnak'ta çok sayıda yapı yıkıldı ve yerine yeni yapılar yapıldı. Bunlar uzun süredir yapıların inşaatı devam ediyordu. Yani baştan aşağı Şırnak yeniden inşa edildi diye söyleyebiliriz. Şimdi buralarda biraz sıkıntılar var. İşte az önce burada yanımıza gelenler oluyor. İşte kamerayı, basını görenler ve derhal işte ne yaşıyor, sıkıntı nedir onları anlatıyor. İşte bunlardan birisi evi yıkılmış ve hem evi karşılığı bir de arsası var. Arsası karşılığının ödenmesi lazım. Evine karşılık verilmiş ama arsasına karşılık verilmemiş gibi şikayetler. Bunun gibi işte bazı verilen konutlarla ilgili sıkıntılar var. Çok özenli yapılmadığına dair şikayetler geliyor. Ama bütün bunlara rağmen Şırnak esasen baştan aşağı yeniden şekillenmiş durumda, yeniden inşa edilmiş durumda. Tabii son bir ayda ikinci gelişimiz, o her iki gelişimizde güneşli güzel bir güne denk geldi. Hemen arkamızda dağlarda karı görüyorsunuz. Dağlarda kar duruyor. Şehir içinde de yine kar var. Ama Şırnak şu an saat 12.30 itibariyle de güzel, heyecanlı bir güne şahitlik edecek. Halil Nebiler.
12.30'da yapılacak eylem nedir? Bu eylemi kimler düzenliyor? Katılım nasıl bekleniyor? Biraz da o konularda bilgi alalım.
Evet. Şırnak Memur Sen temsilcisi az önce yanımızdaydı. Biz organize ettik, biz talep ettik ve bu çerçevede süreci örgütlüyoruz diye ifade etti. Konuşmacıları ifade etti. Memur Sen Şırnak İl Temsilcisi Abdullah Çatı konuşmacılardan birisi olacak.
Yine Şehit Gazi ve Aileleri Derneği Başkanı Mehmet Güngör konuşmacılardan biri ve kanaat önderi diyebileceğimiz ve öyle tanımlayabileceğimiz bir isim Hazım Babat konuşmacılardan birisi olacak. Burası Şırnak'ın Cumhuriyet Meydanı. Burada toplanılacak ve buradan aşağı yaklaşık 500 metre mesafede Sanat Sokağı var. Sanat Sokağı'na yürünecek ve o yürüyüşün bulunduğu noktada da basın açıklaması yapılacak. Gara'da ve şehit edilen 13 yurttaşımızın anısına burada telavet okunacak. Arkasından tekrar o bölgeden geri yürüyüşten bahsediliyor ama o şu an için netleşmiş değil. Daha sonrasında tekrar dağılınacak. Ama Şırnak tabii daha öncesi daha büyük görkemli eylemlere de tanıklık etti. Eylemi düzenleyen memur senin ifadesiyle yaklaşık 5000 kişiyle biz buradan yürüyeceğiz şeklinde ifade ediyor. Bu anlamlı çünkü aslında Şırnak'a baktığımız zaman Cizre Şırnak'ın ilçesi ama Şırnak hakikaten biraz daha ilçe gibi bir görüntüye sahip. İşte yeniden inşa edilmesi falan o boyutları var ama nüfus olarak bakıldığında ve konum itibariyle de biraz daha nüfusu da küçük Cizre'ye göre. O nedenle gün içindeki eylem 5000 rakamı Şırnak için çok büyük bir rakam olduğunu söyleyelim.
Peki o zaman miting saatini bekleyeceğiz ama arada işte mitingi düzenleyenlerden ya da Şırnak toplum önderlerinden birileriyle buluşursan onlarla görüşmelerini de alalım Ekrem Demir. Sana kolay gelsin. Çok soğuktur şimdi orası, gir bir yerlere, üşütme. Bir de arkandaki yazı dikkatimi çekti. Şırnaşk verilmiş bir kalp konmuş oraya A yerine.
Evet.
Böylece Şırnaşk, şırnak biçiminde verilmiş.
Evet.
Güzel, sevindik.
Evet.
Dediğim
Altında da burada
gibi toplum önderlerinden, miting düzenleyicilerinden birileri gelirse yanına ya da onlardan birini bulursan yine istediğin zaman yayınımıza bekleriz. Ekrem Demir, kolay gelsin şimdilik. Ha bir de Şırnak'a bir hediyemiz var.
teşekkürler, sizlere de kolay gelsin. Evet.
Şırnak bugün şaha kalkacak biliyoruz. Bütün Doğu özgürleştikçe şaha kalkıyor. Onu görüyoruz. PKK'ya karşı dimdik ayağa kalkıyorlar. Biz de bir Köroğlu türküsü armağan edelim Şırnaklara. Yine de şahlanıyor diye. Şahlansın bakalım Şırnak. Haydi kolay gelsin.